Geçen hafta söylediğim gibi çocuklar, bunun için not almayacaksınız ve sınıftaki sıralamanızda hiçbir etkisi olmayacak ama testi ciddiye alarak yapın istiyorum. Sadece temiz bir şekilde kutuları işaretleyin. Bilgisayar tarafından notlanacağı için kutu dışındaki hiçbir işaret sayılmayacak. Lütfen başlama işaretimi bekleyin.
Bakın şimdi, bu testi yapma tekniğine rastgele sallama adını verdim.
Kalemler hazır mı? Başlayabilirsiniz.
Acemi şansı.
Ve bitti.
Şimdiden mi?
Evet, son nokta konuldu. Bitti, tamamlandı. Sona erdi. Son koz oynandı.
Bir daha cevapların üstünden geçmen gerekmez mi? Bir kontrol etsen.
Gerek yok.
Yarın test sonuçları çıktığı zaman buna pişman olabilirsin.
Hiç sanmam.
Benim de kafam biraz karıştı Manetti. Daha önce hiç kimse negatif sonuç almadı bu testten.
<laughs> İşte bu. Negatif aldım.
Ebeveynlerinle bir görüşme ayarlayacağım. O zaman bunu konuşuruz.
Bana uyar. Ha, yalnız gün içinde olmasın. Okul var.
Ve sonuncu ama kesinlikle en önemlisi değil. Angelo. Acemi şansı olsa gerek Angelo. En yüksek yüzdelik dilime girmişsin.
Süzmelik ne demek?
Yüzdelik. Ki burada en üstteki %1'in %1'i oluyor. Şu an şaşkınlıktan bir şey hissetmiyorum.
Bu iyi mi yoksa kötü haber mi?
Angelo, bu test sonuçlarına göre mükemmel bir not almışsın. Yani ya bilgisayar arıza yaptı ya da sen bir daha iyisin.
Bana bilmediğim bir şey söyleyin.
Gerçekten de öyle. Angelo açısından son derece inanılmaz bir başarı. Hatta öyle olağanüstü bir başarı ki aslında şoke etti demeli. Okullar baş müfettişinden bir telefon geldi. Angelo'nun özel bir programa katılmasını talep ettiler.
O da ne demek öyle? Duydun mu? Angelo'muzun özel bir programa katılmasını istiyorlarmış.
Şahsen ben şiddetle bunun aleyhine tavsiyede bulunurdum ama deneysel bir pilot program uygulanıyormuş. Yani standartları geliştirmek için bir şey.
Bu tam olarak ne demek?
Angelo'nun okulda carte blanche alacağı anlamına geliyor.
Carte blanche mı? Yani Fransızca konuşması mı gerek?
Angelo bir hafta müdür danışmanı olabilecek demek bu.
Müdür danışmanı mı?
Evet, kendi faaliyetlerini tespit edebilecek. Eğitim kadrosuna <clears throat> tavsiyelerde bulunabilecek bu tür şeyler. Sonuçta acemi şansı sayesinde sınırsız özgürlük sahibi olacak.
Acemi şansı mı? Bence öyle değil. Sadece kader bu. Grup kucaklaşması.
O ben... Hayır. Burası öğretmenler odası. Eskiden çılgınlıktan tek sığındığım yerde bataklıkta kaybolan özel bir vahaydı. Ve önümüzdeki hafta burası yeni ofisin.
Oh, teşekkür ederim sevgili çalışma arkadaşım.
<clears throat> Bir yardıma ihtiyacın olursa okul sekreteri için telefondaki kırmızı düğmeye bas.
Harika.
Şimdi mahsuru yoksa kahvemi içeceğim ben. Hademe'nin dolap odasında.
Madem birlikte çalışıyoruz, size Owen diyebilir miyim acaba?
Arkadaşlarım bana Bay der.
Tamam. Teşekkürler Bay Owen.
Bay Foot.
Bay Owen Foot.
Aman neyse, ben sizi bırakayım işinize.
Evet, Bay Müdür Danışmanı.
Evet. Özel öğretmenler tuvaleti nerede söyler misiniz?
Sol tarafınızda efendim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Deneme 1, 2, 3, 4. Deneme. Açık mı acaba? Acaba bu düğme ne işe yarıyor?
Evet, Bay Müdür Danışmanı.
Aa, evet. Bugün yemekte 3 kişi olacağız Janice. Ofisimde.
Pekala efendim.
Teşekkür ederim.
Bu işi nasıl başardın hiç bilmiyorum Angelo. Ama hiç şüphe yok ki sen gerçek bir dahisin.
Biliyorum. Biliyorum.
Sırf bir testte başarılı olup nasıl bu kadar güce sahip olunur ki?
Biliyor musun? Beni ilgilendiren güç değil. Esas ilgimi çeken gücün kötüye kullanılması. Şimdi genel kötülükler için öneri ve tavsiyelerde bulunuyorum.
Okulu iptal etmek mi?
Çok abartılı.
Şuna ne dersiniz? Her öğrencinin başarısını gözden geçirir ve değerlendiririz. Sonuçlara göre eğitim ihtiyaçlarını ayarlarız.
Eminim ki kurul buna katılacaktır.
Hayır, tek kelime etme, yoksa cezanı uzatmam gerekir.
Bana sorma Manetti. Tek bildiğim senin zorunlu bale dersi alman gerektiği, tamam mı? Sadece senin ve lütfen ilk pozisyon ve 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Sen neden söz ediyorsun?
Kuralları ben koymuyorum Bay Kardeş Food. Sadece uyguluyorum. Burada yazmış amigo. Yarından itibaren öğle yemekleri 2 saat sürecek. Siesta buna dahil değil.
Bu sadece...
Ve bu 3 saatlik sürede tam Schmitzter'ın uygulayacağı şey.
Oo.
Oh, bilgisayar oyunları okul programına mı girdi? Neden daha önce söylemediniz?
Merhaba Janice. Öğretmen kadrosuyla bir toplantı ayarlar mısın? Önemli bir duyuru yapmam gerekiyor.
Derhal efendim.
Aa, Janice, bana Angelo diye hitap et.
Nasıl isterseniz öyle olsun Angelo efendim.
Aa, aslında Bay Müdür Danışmanı Angelo.
Tabii Bay Müdür Danışmanı Angelo efendim.
Selam küçük adam. Beni öğretmen kadrosuna atadığın için teşekkür etmek istiyorum sana.
Aa, bu akıl almaz bir şey. Schmidt'in lisanslı öğretmen değil.
Aa, Janice, öğretmenler için disiplin formundan var mı acaba?
Hayır efendim ama sipariş veririm efendim.
Okullar baş müfettişinin seni müdür danışmanı yapma kararı konusunda tartışmak bana göre değil Angelo.
Aa, Bay Müdür Danışmanı Angelo.
Her neyse ama açıkça farkında...
Dikkatimi çekti ki sevgili öğretmenler, uzmanlık incelemesi sonuçlarına dayanarak bazı değişiklikler yapılacak.
Aa, bu nasıl küçük bir zorba böyle? Tam bir karmaşa. Ben hiç matematik bilmem.
O küçük zorbanın geçici olarak patronumuz olduğunu hatırlatabilir miyim lütfen? Ah, 2 gün daha geçsin dertlerimiz sona erecek.
Ama ben dayanamayacağım.
Hey kardeş, ne haber? Bana kravat ödünç verir misin? Schmitzer artık bir öğretmen.
Bir an bile aklından benim sana...
Sabır Owen. Nefes al ve sakin ol. Mutlu yerini düşün hemen. Parmak ucunda Manetti. Her zaman ayak ucunda olmalısın hayatım.
Şimdi dairenin en iyi nereye konacağını biri bana söyleyebilir mi?
Yeni öğretmeniniz olarak hepinizin kulaklığını takmasını istiyorum. Keşif yolculuğumuza başlıyoruz. Rock'n'roll tarihi!
Bir sürü pasaklı öğrenci var burada. Biri bir şeyler yapmalı. Angelo kesinlikle bu okulu yönetmemeli.
Angelo!
Hey, bu okulu yönetmekten hiç anlamıyorsun.
Okulda hiçbir şey çalışmıyor. Hiçbir şey Çalışmıyor.
Angelo bayağı çalışmıyor. Toparlan adamım hadi.
Mutlaka bir şey yapman lazım.
Nereye su bastı? Bekleyin lütfen. Alo? Kimin annesisiniz? Bay Futun mu? Bekleyin lütfen.
Hayır, sonraki emre kadar okul kapalı değil. Böyle bir zamanda şaka telefonları geldiğine inanabiliyor musun?
Sonuncusu bendim.
Angelo!
<laughs> Kandırdım.
Bence bu işi biraz daha ciddiye alman gerekiyor.
Şu anda bir isyan söz konusu.
Bence bu iş boyumuzu çok aştı.
Umarım hala boyumuzu koruyarak okuldan çıkabiliriz.
Angelo gitmeli! Angelo gitmeli!
Aa, Peter, yeşilliği uzatır mısın bana?
Alo? Ha?
Hayır, taze fasulyeyi değil.
Gerçekten mi? Tamam. Evet.
Salatayı kastettim.
Evet anlıyorum.
Ay, İnanmıyorum, bir şeyi doğru yapamıyorsun.
Evet, tamam.
Ah!
Kim aradı baba?
Lola'nın annesi aradı. Senin için endişelenmiş çünkü Lola okulda ofisine barikat kurulduğunu anlatmış.
Hadi Angelo toparlan. Okulu düzelt ya da bedelini öde.
Her şey yolunda mı tatlım?
Sadece benim bir yeniliğim daha. Artık sıra ve kürsü kalmadı. Toparlayıp kaldırdık hepsini. Her şey daha iyi olamazdı. Yaşasın. Uzun sözün kısası, bütün okulun önünde testi yeniden yapmam gerekti. Yine patentli rastgele sallama yöntemini kullandım ama ikinci sefer işe yaramadı. Her şey normale dönerken meydana gelen oldukça korkunç detaylarla vaktinizi almayacağım. Okullar baş müfettişi beni resmen kovdu ve bana sorumluluk vermekten pişman olduğunu söyledi, biliyor musunuz? Pişmanlık demişken ben hiç öyle bir şey yaşamadım. Hatta güzel haber, okuldaki öğretmenler için yeni bir değerlendirme oluşturuldu. Kimin sayesinde size bir ipucu vereyim. Tek gözü, iki baş parmağı ve kesinlikle kuralları olan biri.